Hadi maşallah. Rekorumu kırdım bu sezonki. Hep altılı çekiyordum. <laughs> Sezonda yedili çektim bu sefer. Şeytanın bacağını kırdık bakalım. Selamünaleyküm sevgili hobidaşlar. Bekir'in Hobi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine balığa geldim. Evet, son videomda görmüş olduğunuz gibi gezideydim bir süredir. Sivas, Erzincan, Gümüşhane bölgelerinde bir gezi yaptık. Sivas'ın önemli tarihi turistik yerlerini gezdik. Güzel bir gezi oldu. Sonra Gümüşhane Şiran'da Tomara Şelalesi'ne gittik. Erzincan merkezde biraz gezdik. Bir gezi videosu da çektim, paylaştım. İzlediyseniz inşallah beğenirsiniz. Evet, şimdi sıra geldi artık balık tutmaya. Malumunuz odur ki şu anda çinekop mevsimi başladı artık. Yani sağdan soldan lüfer haberleri duyuyoruz ama Darıca'da henüz doğru düzgün bir gelişme duyumu almadık. Darıca'da da yeni lüfer alındığını duyduk birkaç tane ama öyle yoğun bir balık yok maalesef. Ben de şimdi bugün Darıca Millet Bahçesi'ne geldim. Burada çinekop ilk için ilk önce bir 3-5 atış yapacağım. Bakacağım, eğer çinekop varsa çinekop avına devam edeceğim. Eğer çinekopta bir vuruş olmazsa birkaç atışımda çapariye dönüp istavrit tutmaya çalışacağım. Yani bugün çinekop ve istavrit tutmaya çalışacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi çapari diyorum, çok affedersiniz. Kurşun arkası takımımı açacağım. Bakın şimdi kurşun arkası takımım nasıl? Kurşun arkası takımım. Bunu daha önce de göstermiştim zaten. Gebze oltacısı Ali abiden aldığım gezer takım. Üzerine yaklaşık 2,5 metre bir beden. Ucuna sahte. Evet, bakın gezer takımım şu şekilde. Böyle metal gövde, üzerinde gezer ve dolaşmayı da engelliyor. Bakın böyle etrafında takımım serbest dönüyor. Böylelikle takılmıyor. Ben bunu şöyle bedenime direkt takıyorum. Evet, ucunda da sahte balığım var. Ben direkt ilk önce uçan kaşıkla başlayacağım. Yani çinekop bu uçan kaşığa bayılıyor. İnşallah varsa zaten alacağımı ümit ediyorum. İnşallah Mera'da çinekop vardır. Daha önce hep buradan çinekop aldım. Önceki videolarımda da var. İzlemişsinizdir. Genellikle burası çinekop yapıyor. Evet, şimdi parmak eldivenimizi de takalım.
Evet, birkaç atış yapacağım bunda çinekop için. İnşallah varsa çinekopu almaya çalışacağız. Baktık çinekopta bir şey yok. Çaparıya döneceğim. Elimizden geldiğince balık almaya çalışacağız. Evet. İlk önce hafif bir atışla başlayacağım. Takımımı ıslatmak için. Takımımı kopartmak istemiyorum. Hadi bakalım, bismillah. Önce yavaş bir atış. 100 gram kurşun kullanıyorum şu anda. Şimdi ilk önce bunu ağır ağır çekeceğim. Evet, manzaramız da güzel. Osman Gazi Köprüsü manzaralı. Çinekop avı yapacağız inşallah. Varsa çinekop gelsin oltamıza. Attım ağzına gitsin boğazına demişler. Şimdi tekrar bir atış, bu sefer artık takımım ıslandı. Uzak bir atış yapacağım. İnşallah dişli balıkları da yakalayacağımız zamanlar gelecek. Hadi bakalım, bismillah. Evet, 100 gram kurşunumuzu konuşturduk. Gayet de uzak bir mesafeye düştü. Attım, yayımı kapadım. Biraz bekliyorum. Dibe yaklaştı zaten. Burası sığ bir mera. Sonra direkt sarmaya başlıyorum. Evet, yavaş aksiyon. Çok hızlı değil. Çok yavaş da değil. Orta hıza, yani yavaşla orta hızın arasında bir hızda sarıyorum. Bunu denedikten sonra bir atış daha yapacağım uzağa. Sonra eğer bir hareket olmazsa çapariye döneceğim. Şimdi takımım yaklaştığında yukarıya doğru bir kalkış yapacağım. Yosun tabakasına takmak istemiyorum. Evet, kaldırdım ve tekrar artık yukarı doğru saracağım. Çünkü takımım yaklaştı. Yosun almak istemiyorum. Sonra yine uzağa tekrar bir atış yapacağız. Bu şekilde 4-5 atış yapacağım. Eğer bir gelişme olmazsa çapariye döneceğiz. Evet, takımımı temiz bir şekilde getirdim. Evet. Hadi bakalım. Çapari zamanı. Evet, gelelim Gebze oltacısı Ali abiden aldığımız çaparilere. Onunla mı başlayayım, bununla mı başlayayım? Arnavut'la başlayalım. Arnavut'u bir deneyelim. Aslında beyaz iğne daha iyi çalışır ama bir denemek istiyorum. Sonra duruma göre değiştireceğim. Evet, bakın. Gebze oltacısı Ali abiden aldığım Arnavut çapari.
Arkadaşlar çaparımızı açtık. Bu Arnavut çaparı. İnce bir takım. Çok abanmaya gelmez. 60 gram kurşun taktım. Zaten bu muhtemelen 60'tan fazlasını da kaldırmaz diye düşünüyorum. İnce bir takım olduğu için çok aşırı abanmadan. Hadi bakalım, bismillah. Attık. Attım ağzına, gitsin boğazına. Haydi bismillah. Evet. Sanırım vuruşta aldım atar atmaz. İlk atışımızda balığımızı aldık. Evet, istavrit var. Bu umut verici, güzel. Ali abinin Arnavut takımı çalışıyor. Hey maşallah. İlk atışta aldık istavritleri. Güzel. Bu iyiye işaret. En azından balık alacağız inşallah. Bugün boş dönmek istemiyorum. Boyları güzel. Hey maşallah. İlk balığımızı aldık. Eyvallah abi. <laughs> Evet. İlk balıklarımızı aldık. Bakın bunlar çok güzel sarı kuyruk istavrit ve siyah çizgili. Bunlar boğaz istavriti.
Rastgele.
Eyvallah amca, sağ olasın.
Vallahi sen balıkçısın ya.
<laughs>
Vallahi ya.
Bakalım çinekopa attım. Çinekop yok. Bari dedim istavrit tutalım.
Çinekova ne kanca atıyorsun? Ha şey.
Şey, sahte kaşık var ya.
Balık. He kaşık he.
Kaşık attım da bir şey yok onda.
He.
Normalde bu mevsimde yapar ama yok. Darıca'da falan lüfer alıyorlar.
Allah Allah.
Ha dedim bir deneyeyim dedim de çinekop yok. Bari dedim istavrit tutayım.
Tabii sen boş gitmeye at.
<laughs> Aynen. Allah.
Kamışın güzel ha.
Kamış çok güzel. Ben bu kamıştan çok memnunum.
Ama bu denizi bilmiyorum ben. <laughs>
Denizde balık tutmak güzel ama biraz öğrenmek lazım.
Ya bilmek lazım, anlamak lazım ya. Değişik, her balığa değişik kanca atıyorlar, yem değişik değişik yem takıyorlar, ne bileyim.
<laughs> Tabii deniz farklı. Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
8 iğnem kaldı. O yüzden çaparımı kullanmaya devam edeceğim. Hemen bir kurşun bağı yapıyoruz. Şu an yapamadım. Hemen hızlıca tekrar. Bakın sizi de göstereyim. İkiye katladım. Şöyle geldim. Şuradan çift halkayı geçirdim. Bakın sıktım. Şu altta kalan halkanın içinden Tekrar geçireceğiz. Kurşunu takacağımız kısmı. Sonra düğümleyeceğiz. İşte bu kadar size kurşun bağı. Takımım kısaldı. Bu pek iyi olmadı ama duruma göre ilerleyen saatlerde değişiklikler yapabiliriz. Evet, işte böyle. Hop, gel bakalım. Boylar da güzel, sarı kuyruk istavritler. İnşallah kaçırmam. Ay maşallah. Nazar değmesin. Yan komşudan güzel balıklar geldi. Arnavut takım çalışıyor. O da Arnavut atıyor.
Abi derine indim ben ya.
Şey abi, çok derinde de değil, orta sularda. Ama açıkta, uzağa atman lazım. Biraz açıkta, orta suda. Hoppa. Evet.
Oğlum benim çaperler bile eskimiş. Boyuna kopuyor ya. Geçen akşam 3 tane gitti. Bir tane daha gitti ya.
Evet, bir tane istavritimiz var. Hop, maşallah. Abi senin isim neydi?
Mustafa.
Mustafa. Tamam, memnun oldum. Abi ben video çekiyorum da sıkıntı olmaz değil mi?
Biliyorum, ben seni izledim zaten.
Ha tamam abi. <laughs> Evet, Mustafa abiyle birlikte istavritleri tutuyoruz. Tahmin ettiğim gibi 4 ya da 5 demiştim. 4 geldi. Evet, 4 adet. Çok güzel. Bir tanesi bayağı iri maşallah. Evet, işte bakın istavritin güzelliğine. Gözlerim vagonları dolaştı üzgün üzgün. Dolaştı üzgün üzgün. Hoppa, balığımın biri intihar etti. İlk önce onu alayım. 1. Hop 3. Hop 4. Hop 5. Hop 6. Hadi bakalım. Evet. Güzel iri balıklar geldi.
Hoppa. Evet. <laughs> Maşallah. Abilerimiz de alıyor balıklarını. Evet, şu anda vuruşu aldım. Balığı buldum. Evet, yosunum düştü. Yok, düşmemiş hala. Ama güzel iri istavrit. Aa, sardalya geldi. Evet. Sardalya çektim kocaman ha.
Geldi mi? Aha o
Acayip sardalya geldi. Evet, iri bir sardalya aldık. Çok da güzel. İzmarit yapıyor. Kesti bu aralar ya. Birkaç gündür yapmıyor. Ağ döktüler. Adam taşlar var ya, taşın önüne kadar ağ döktü. Gel bağlayayım ben. Şşt, getir bağlayayım.
Gitti takıldı.
Bak, sana kurşunu nasıl bağlayacağını göstereyim.
Yok, direkt yerinden gittiği için.
Tamam, bak şimdi bunu kopartacağız buradan. Bak burası zaten uzun. Bak şöyle çift kat yapıyorsun misinayı.
Tamam.
Tamam mı? Dur, şu üstünde düğüm var. Düğümü de temizleyelim. Heh. Şimdi bak çift kat yaptın ya. Bak izle. Şuradan bak şöyle yapıyorsun.
Hı.
Bak. Bunu buradan geçirdim.
Tamam.
Heh. Sonra şu altta kalanı da tekrar ikisinin üstünden bir daha geçiriyorsun.
Onun içinden mi?
O altı aldığın yerden bana 10 tane al.
Heh, gördün.
Teşekkürler.
Şu fazlalığı kes.
Tamam.
Tamam, şunu kopart.
Haberin var mı?
Öyle bir titretti ki aynı sardalya gibiydi. Ama iri. İri olması güzel. İstavritlerim gözüktü. 3 tane güzel iri boy istavrit.
Hepsi bizim kahve takımı. Hepsine geçen sene oltayı ben aldırdım.
<laughs> İyi yapmışsın.
Hepsine. Hepsi gitti.
Kahvede oturana kadar gelsinler balık tutsunlar.
Olta aldılar. Gene de zorla getiriyorum buraya. Bak oyun oynadılar. Hadi dedim gidelim.
<laughs> İyi yapmışsın abi.
Geçen sene aldım.
Güzel iri istavritler. Hop maşallah. Maşallah maşallah. Mustafa abi şov yapıyor. <laughs>
Aa, aklıma kim geldi sence?
Ali mi?
Aynen öyle.
Yok yapar.
Oba. Güzel. Boylar irileşmeye de başladı iyice. Acele etme, beklet biraz orada. Ey maşallah. Gel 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 gel. Hoppa. O ne lan? Değişik bir şey geldi. <laughs> Aynen.
Onlar aşırı ağırlaştı.
Hayvanı şeyde yanıltıyor. Ama evet. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Rekorunu kırabilecek miyim? Evet. 3, 4. Evet. Hadi maşallah. Rekorumu kırdım bu sezonki. Hep altılı çekiyordum. <laughs> Sezonda 7'li çektim bu sefer. Şeytanın bacağını kırdık bakalım. Hop.
Aynı misine 50 çıkaracağız bunu. Değişeceğiz bunu. Bari değişeceğiz. Aynı misine 50 bakalım. Bak aynı bir bak. Oğlum seninki aynen bak ya. Aynı siyah yeşil. Öyle bak.
Evet arkadaşlar, şimdi şamandıralı yapmaya başladık. Şamandıram şurada. Gebze oltacısı Ali abiden aldığım ledli şamandıram. Bakın üzerinden bir yıl geçti. Hala güzel şekilde çalışıyor. Şamandıralı takım yaptık. Evet, güzel istavritler aldık. Yani şu anda bayağı istavritim var. Evet, kullandığım çaparıyı da göstereyim hemen. Evet, bakın. Gebze oltacısı Ali abiden aldığım kırmızı çaparıyı taktım şamandırada. Bununla avımıza devam ediyoruz. Biraz daha takılacağım. Sonra takımları toplayıp avı bitireceğim. Evet, bugünkü avımız bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, Mustafa abiyle beraber güzel bir av yaptık. Maşallah Mustafa abi de güzel istavrit yakaladı. 2 kilo yaklaşık istavriti var. Evet, ben de bayağı aldım istavrit. Ben de 1,5 kilo kadar da ben aldım. Benim de istavritim bayağı var. Bu akşam güzel balık yaptı. Av aslında devam ediyor ama bugünlük benden bu kadar. Herkese iyi seyirler, herkese rastgele. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.